Kıymetli konuklarımız, değerli misafirlerimiz, bizleri bu sıcacık atmosferde buluşturan Allah'a hamdolsun. Ümmeti olmaktan onur duyduğumuz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti ve bereketi üzerimize olsun. Sayın İl Genel Meclis Başkanım, sayın büyüklerim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, gönüllü teşekkürler ve sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli başkanları, basınımızın kıymetli mensupları, saygıdeğer hanımefendi ve beyefendiler, derneğimizin çok kıymetli üyeleri, Elmaskalem Eğitim ve Kültür Derneğimizin düzenlemiş olduğu ve Gül Efendim Alemin Seni Anlamaya İhtiyacı Var adını verdiğimiz kutlu doğum gecemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnsanlığın içinde bulunduğu karanlık dünyadan kurtarmak, onlara rehberlik yapacak, yollarını aydınlatmak üzere ışıklar saçan bir kandil olarak seçilmiş ve vazifelendirilmiş olan sevgili Peygamberimizin dünyaya teşriflerinin kutlanıldığı kutlu doğum ayına ulaşmanın huzur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Siz kıymetli dostlarımız olarak bu güzel gecemizde bizleri yalnız bırakmayıp Peygamber Efendimiz uğruna burada bulunduğunuz için hepinize teşekkür eder, derneğimiz adına saygılar sunarım. Evet, bugün tüm Denizli'ye, tüm Denizli'mizin güzel insanlarına teşekkür ediyoruz. Derneğimizin bu programına çok büyük bir katılımla teveccüh ettiler.
İnşallah biz de derneğimiz olarak Denizli'de yapmış olduğumuz eğitim faaliyetlerimizle, milli ve manevi programlarımızla ve sosyal ve kültürel etkinliklerimizle daha da güzel bir canlılık katmaya gayret ve çaba sarf edeceğiz. İnşallah www.elmaskalem.org sitemizden de programlarımızı ve bizleri takip edebilirsiniz. Evet, ben sizlere öncelikle program akışımızı sunayım. Program akışımız biraz sonra güzel sesiyle Hüseyin Ali Dindar hocamızın sunacağı Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacak. Daha sonra dernek başkan yardımcımız Sayın Özkan Can Beyefendi'nin bir açılış konuşmasına münhasıran Naat-ı Şerifler ve konuşmacılarımız olacak. Çok değerli konuşmacılarımız var. İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği Genel Koordinatörü Sayın Cihangir İşbilir Beyefendi, Hayrat Vakfı Temsilcisi Sayın Bülent Güner Beyefendi ve Elmaskalem Eğitim ve Kültür Derneği Başkanımız Sayın Muhammed Zakir Çetin Beyefendi bugün sizlere Peygamber Efendimiz ve kutlu doğumla alakalı çok güzel aydınlatıcı bilgileri aktaracaklar. Cenab-ı Hak hepimize istifade ve hayırlı feyizler nasip eylesin diyor ve programımızın hayırlı olmasını niyaz ediyorum. Ayrıca bugün bir özellik olsun, bir değişiklik olsun dedik. Değerli katılan misafirlerimize çekilişle bir tane umre ziyareti çekilişi hediyemiz var. Buradan Mültezem Tur yetkililerine, Halil Arıkan hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bu isteğimizi geri çevirmediler, bizleri kırmadılar, kabul ettiler. İnşallah desteklerinden dolayı Cenab-ı Hak kendilerinden razı olsun. Ayrıca Rehber Dershanesi'nin 3 adet indirim çekilişi var. O hediye çeklerini de bugün misafirlerimize dağıtacağız. Ve akabinde 50 yıldır Türkiye'ye hizmet eden yaklaşık yarım asırdır Hayrat Neşriyat'ın en büyük teknolojiyle hazırlamış olduğu güzel Kur'an-ı Kerim, tevafuklu Kur'an-ı Kerimleri bugün sizlere hediye edeceğiz. Kız ve erkek yavrularımız için hazırlanmış pembe ve mavi kapaklı Kur'an-ı Kerimler, kelime mealli Kur'an-ı Kerimler ve son teknolojiyle hazırlanan ve Türkiye'de ilk olan kendi tesislerimizde hazırlanan Kalem Kur'an adını verdiğimiz Kur'an-ı Kerim'i bugün hediye edeceğiz. Bu konuda bize yardımcı olan bu değerli kuruluşlara, firmalara da çok teşekkür ediyoruz ayrıca. Evet, gönderdiğimiz davetiyeye bugün icabet edemeyen Diyanet İşleri Başkanımızın da bir mesajı var. Onu da okuduktan sonra canlı bir şekilde inşallah programımıza geçeceğim.
Sayın Elmaskalem Eğitim Kültür Derneği yetkilileri, Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle düzenlenen programlara dair nazik davetiniz için teşekkür ederim. Sevgili Peygamberimizi anlatan en güzel kavram şüphesiz rahmettir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Resul-i Ekrem'e hitaben, biz seni ancak